<laughs> Ne o Zeynep? Oyuncakçı mı açacaksın?
Çocukluğumdan kalan oyuncakları ihtiyacı olan çocuklara bağışlamak için kutulara yerleştiriyordum Fatih.
Bayağı dalgın görünüyorsun. Vedalaşmak zor mu geliyor?
Hayır, başka çocukların da bunlarla oynayacak olmasına seviniyorum. Sadece anılarım canlandı. Baksana, tüm bebeklerin saçlarını kesmişim ve hepsine makyaj yapmışım.
Aa, ben orijinal halleri böyle sandım. Bunları sen mi yaptın? Çok başarılı gerçekten.
Teşekkür ederim. Küçükken en sevdiğim şey oyuncak bebeklerin saçlarını değişik şekillerde kesmekti. Makyaj yapıp silip yeniden makyaj yapmaktı. Hatta sulu boyayla saçlarını bile boyuyordum. Bak, şekilde görüldüğü gibi.
Bence bu konuda doğuştan bir yeteneğin var.
Gerçekten de var mı sence? Çünkü annem de hep bunu söylerdi. Yıllardır da makyajını ve saçını bana yaptırır.
Elbette ki yeteneğin var Zeynep. Kanıtları ortada. Sen bir güzellik merkezi açsan kapısında kuyruk olur bence. Bir düşünsene, Zeynep Güzellik Salonu.
Ha? Ha. Ve bakım.
Efendim?
Zeynep Güzellik ve Bakım Salonu. Çünkü cilt bakımı da yapacağım.
Tabii, neden olmasın? Bu arada erkeklere hizmet verirsin değil mi?
En az üç.
Ne en az üç?
Çalışan sayısı.
Oho! Hanımefendi salonu kurdu bile. Biz kime anlatıyoruz?
Aa, hmm, ama olmaz.
Zeynep. Dünyadan Zeynep'e. Zeynep.
Ha? Efendim?
Hoş geldin. Ne olmaz söyler misin?
Tam donanımlı bir eğitim almadan olmaz.
Haklısın ama bunu yapmak da çok kolay. Bir meslek lisesine gidip güzellik hizmetleri alanına kayıt yaptırman yeterli.
Çok doğru. Cilt ve vücut bakımı, makyaj, saç tasarımı ve bakımı. Bunların hepsini okulda öğrenebilirim. Daha önce neden düşünmedim ki? Çok teşekkür ederim Fatih.
Canım, <laughs> canım ben ne yaptım? Beş saniye içinde güzellik salonunu açan da sensin. Üç çalışanla işe başlayan da. <laughs>
Ve bakım.
Efendim?
Zeynep Güzellik ve Bakım Salonu. Oo. Hı?
Umarım müşterilere nasıl bir şey istediklerini sormadan işe girişmezsin Zeynep.